Süper Lig'den küme düşen ve an itibarıyla 1. Lig'de de puan tablosunun son sırasında yer alan Adana Demirspor'a, FIFA'dan kritik bir ceza geldi. Mavi Şimşekler, puan silme yaptırımıyla karşı karşıya kaldı. Türkiye Futbol Federasyonu, FIFA tarafından Adana Demirspor'a ceza verildiğini duyurdu. Esasen ise futbol yöneticileri, 1. Lig'de son sırada yer alan Adana Demirspor'un 6 puanını sildi. TFF'den bilgilendirme, Türkiye Futbol Federasyonu'ndan yapılan açıklamada, FIFA Disiplin Komitesi tarafından Adana Demirspor Kulübü'ne toplam bir dosyadan 6 puan tenzili cezası uygulanmıştır İfadelerine yer verildi. Adana Demirspor eksi PUANLARDA, cezadan önce eksi 11 puanla ligde sonuncu sırada yer alan Adana temsilcisi, açıklamanın ardından eksi 17 puana gerilemiş oldu. Sıkça sorulan sorular, Adana Demirspor'da son durum nedir? 1. Lig temsilcisi, mali olarak tabloyu dengeleyememiş ve kötü gidişat başlamıştı.